Merhabalar arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynayacağız. Rekor oyun diye bir site buldum. İstediğiniz gibi isterseniz başka bir yerden de bulabilirsiniz. İsterseniz buradan da rekor oyundan da oynayabilirsiniz. Şimdi oyuna başlayalım hemen.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Gerçekten mi? Ne tutsak?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Ne tutsak? Buldum, tuvalet fırçası. <laughs> Tamam, tuvalet fırçası tutuyorum. Nedenini bilmiyorum. Hareket eder mi? Tuvalet fırçası hareket eder mi ya? Hayır. Mutfakta niye bulunsun? Hayır. Emin değilim yani, ne bileyim, büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı ki?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Bir sus lan. Genellikle yok. Türk köşesi falan yok değil mi? <laughs> Bir insanı kolayca havaya ne bileyim yani kaldıramayacak bir şey yoksa.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Taşırsan cebine sığmaz ki. Esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan
Ya sen hala benim aklım...
emin değilim. Kırılmadan katlanabilir mi? Hayır. Tuvalet fırçasının sapı var mı? Sapı. Vardır herhalde.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Kahla. Bastım. Sivri ucu var mı bu şeyin? Yani <laughs> telleri falan sivri gibi.
Ha tamam yaklaştım.
Emin değilim valla. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Tuvalet yo, tuvalet fırçasının içine ne koyacaksın kardeşim? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yani ne için <laughs> kullanacağına bağlı.
Bildim galiba. Den den den.
<laughs> Evet. Bu şey genellikle metalden mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Yo. Niye metalden yapayım ki?
Dur bakayım.
Ortalama bir... Hayır yani yatak odası. Yuvarlak mıdır emin değilim diyelim. Ortalama bir oturma odasında bulunur. Tuvalet fırçası oturma odasında bulunur mu acaba? Yo. Ortalama bir mahalle marketinden, manavdan
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
yani marketten alırsın da manavdan almazsın. Orada evet. Emin değilim yani. Hareketli bir... Yani sen <laughs> fırçalarsan hareket eder.
Ha tamam yaklaştım.
Yaklaşmadın. Emin değilim yani. Kırılmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Ne bileyim ben.
Gene emin değilim. Hayır. Rengarenk. Çalışma masasında bu. Yok yani gezer, Allah Allah. Ne söylüyorsun? Yalnız 20 soruda bileceğim demişti. 24 soru oldu. Daha bilmedi. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Emin değilim. Daha kadınlarla alakası yok. Camdan yapılmış herhangi bir parçası yok. Var mıdır? Yok. Ne alaka? Deli emin değilim. Uzun ince bir şey mi? Yani evet. Emin değilim. <laughs> Ne diyorsun lan?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bulacak mı? Oha bildi. <laughs> Tuvalet fırçası. <laughs> Çiçek süpürge. Wow, şunu bildi ha. Tuvalet fırçası nasıl bildi?
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Nasıl bildi ya?
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tamam varım. Bu sefer de çay bardağı tutuyorum. Çay bardağı bildin. <laughs> Tam tuttum bile.
Şimdi sen
Yani <laughs> çay bardağıyla <laughs> oyun oynamazsın herhalde. <laughs> Evet tabii ki de. Çay bardağını yiyor muyuz? <laughs> Biz içiyor muyuz? <laughs> Hayır ya. Hayır. Şey konulur mu? Evet. Çay konulur. <laughs> Kapağın, senin kapağın var mı? Yani çay altlığına kapak denebiliyorsa var ama denilmez. Hayır diyelim biz ya. Gerek yok. <laughs> Fanteziye. Metalden mi? Sen metalden değilsin herhalde. Hayır. Bardak. <laughs> Çay bardağı metalden değildir. Biz çay bardağı tutmuyoruz.
bildim galiba. Den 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 den.
Çay bizim evde böyle kulpu olan, sapı olan.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ya bir sus ya. Bizim evdeki çay bardaklarının <laughs> kulpu var yani bence. Emin değilim gene de. Büyüklük olarak mı? Evet tabii ki de. Bu şey esnek ya da yumuşak. Hayır.
Ya sen
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Yani sığar mı ki cebine? Sığmaz herhalde değil mi? <laughs>
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Saat kaçta gideceğim? Dur. Tam 9'da gitti. Tüh. Emin değilim valla. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Sen zaten camdan yapılmadın mı? Tabii ki de suyla yıkansın zaten. Sen hareket ediyor musun? Sen hareket ediyorsun ama ben normal bir şeyden kastediyorum.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Kes lan. Evet kırılırsın sen. Kalbin çok çabuk kırılır. Tabii ki de yani.
Hani süs olarak böyle kahve fincanları falan koyarlar ya.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hani bir oturma odasına yatak odasına yatak. Salonda böyle süs kahve fincanı gibi bir şeyler koyarlar mı ya? Emin ondan bence <laughs> yani bir insan koymaz bence, gerek yok. Bu şey genellikle evet tabii ki de sen yuvarlak bir şeysin. Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı? Hayır.
Dur bak.
Ortalama ne geziyorsun? Tabii ki de deliğin var değil mi? İçmek için yani.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ser bulma. Oha ya, akıllı çay bardağı bile var. Ben normal çay bardağı tuttum. Aa, abi çok geliştirmişler lan oyunu. Ser bilmeyeceği bir şey tutalım. Akıllı çay bardağı kendime tuttum.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Ser imkanı yok bilmeyecek.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam.
Hadi başlayalım.
Şimdi ne tutsam ne tutsam böyle bulamayacağı bir şey lazım bana yani. Bu sefer ben onu yenmem lazım. Ne bulabiliriz lan? Dışarıda bir şey bulalım. Aha buldum, elektrik lambası. Yani sokaklarda, yollarda olan lambalara. Tamam. Evet başlayalım. Soru 21 diyor. Takıldı bu. Biraz beyni yandı bunun. Ama tam şu köşedeki şey ne? Bakın tam şöyle. Tam şurası. Şurada beyaz bir şey var. Neyse genellikle ne tuttuk? Yok. Gerek yok. <laughs> Yoldaki lambalardan <laughs> ama mutfakta lamba bulunur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Her yerde bulunur. Hayır. Bak bu sefer bulamayacak. Emin değilim. Ya ne bileyim, kara lamba falan var mıdır? Elektrik koyarsın içine bence. Mantıklı. Lambaya avize takarız.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Nereden tanıyacağım lan beni? Avize takılır ya, kapağı değil de yani. Neyse emin değiliz. Bu şey genellikle hayır. Metalle alakası bile yok. Hayır. Esnek ya da yumuşak da değil.
Ya sen hala
Camdan yapılmış. Evet. Vardır. Evet. Hatta mikrodalga değil de mikrodalganın içine koyunca da şey oluyor. Suyla birlikte koyduğunda ışığı yanıyor.
Lambayı yıkarsan yıkanır ama <laughs> yıkamazsın herhalde. Evet. Hareketli bir parçası var mıdır? Duvara, tavana asılır mı lan?
Ha tamam yaklaştım.
Tamam. Onu şaşırtmak için hayır mı desek? Hadi bir hayır diyelim. Taşırsın ya. Hayır. Emin değilim. Uzun önce hayır. Yani oynar mısın? Oynarsın ama oyuncak değil.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım <laughs> doğru bilmiş miyim?
Hadi bulama artık. Bulama bak. İki tane soruda da salladım sana. Kolonya, mum, el feneri. Bilemedin. Ampul. Ampul şu işareti göndersem. <laughs>
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Sen.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
<laughs> Şimdi ne tutalım? Bu son olsun. Şöyle hiç sormayacağı, düşünmeyeceği bir şey lazım bize. Aha buldum. Kitap. Kitap. <laughs> Her yerde bulunabilir. Dur lan.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20...
Tamam biliyoruz. Kitap tuttum. Tabii. Ne tutacağım da eline dokunamayacağım ben onu.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Evet dedim ya lan. Ortalama. Kitap mutfakta bulunur bence. Ne oluyor?
Tamam yaklaştım.
Beyni yandı bunun. Allah. Evet yani. Ay. Bu sefer de bulamayacak ha. Yani.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Şey koyarsın, ayraç koyarsın, kitap ayracı. Hayır, kapağı. Ana vardır aslında kitabın kapağı. Çok geç. Sapı yok. Emin değilim. Büyük kitap da var, küçük kitap var. Sonra mikrodalganın da <laughs> büyüklüğü önemli. Genellikle
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu
evet. Katlanabilir mi bu şey? Ha. Yani kendisini katlayamazsın da kağıtlarını katlarsın işte.
bildim galiba. Dem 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 dem.
Emin değilim. Ya dandan ne ya? Şarkı yapacaksın senin. Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Ya sen hala benim aklımda
Hayır.
Yırtılır hemen. Hayır. Camla alakası yok. Tabii ki de yani. <laughs> Düşünsene.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
<laughs> Düşünsene 5000 sayfalık kitap varmış böyle.
Bilemedim gitti.
<laughs> Adam kaldıramıyormuş falan. <laughs> Ya hayır ya, kaldırırsın. <laughs> Normal 300, 100, 200 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz biz şu an.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Hayır. Kitaplık tutsaydım evet de hayır. Yo, alakası yok. Yo. Hayır. <laughs> Niye pişirelim? <laughs> Kitabıyla neyi pişireceksin? Evet tabii ki de.
Bildim galiba.
Tabii. Ya bildi var ya. Bildi ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
O son sorduğu 3 soruda bir şey yaptı. Priz ve kafes. Bilemedim ya. Kitap.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Evet.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Hem de ne çay içiyorum ha.
Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Senin gibi.
Gerçekten çok azimliyim.
Hem benim de konuştu. Senin bardak çok mu çay içiyorsun sorusuna senden 3 tane içebilirim. Bir şeyler daha dedim de ben cevap veremediğimden kafam karıştı. Neyse bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Dilabu ve Elaluna kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.